Din, biri Adem, biri İdris, Nuh ile Salih, hem İbrahim, İshak, İsmail, Zebihullah, dahi Yakup ile Şuayb, Zekeriya ile İsa, Musa hepsi İbrahim Hakkı Hazretlerinin üslubuna göre diyeyim dedim. Bunlar sizin için hepsi müteal varlıklardır bir yönüyle. Allah'a en yakın olan varlıklardır. Bunlara yakın olmak, bunlara saygı duymak, Allah'a saygı duymak demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de mesele nasıl ifade ediliyor yani? Efendimiz'i seviyorsanız Allah'ı seviyorsunuz. Ve biz dualarımızı Allah'ım zatını bize sevdir, bizi zatına yaklaştır ve sevdiklerine yaklaştır diyoruz. Onlar Allah'ın sevdikleri insanlar. Doğrudan doğruya zatın tecellisi, lakal sıfatı sübhaniyenin tecellisiyle özel mahiyette, hususi donanımlı, insanüstü varlıklar olarak gönderilmiş. Sizin için bir iman meselesidir. Onlardan uzaklaşınca imandan uzaklaşmış olursunuz. Onlara bir şey deyince imandan uzaklaşmış olursunuz. Kültürünüz onların yaptıkları o saygısızlığı, o terbiyesizliği yapmanıza müsaade etmiyor. Öyleyse başka şekilde o meseleyi savmaya bakacaksınız. Yani onun adı düpedüz saygısızlıktır. Enbiya-i izama, ithale-i lisanda bulunmak ve bir buçuk milyar insanın saygı duyduğu bir zata karşı saygısızca davranmak. O bir buçuk milyarın dışında da dünyada şahsi faziletiyle, meziyetiyle, iffetiyle, ismetiyle, fetanetiyle onu değişik zaviyelerden alıp tahlil eden, büyük gören, İşte geçen de İşaretül İcaz'da okuyorduk. Bismarck'ı şöyle diyor, Carlyle'ı şöyle diyor, Karel'i şöyle diyor, Goethe'si şöyle diyor. Şimdi dünyada müstesna, mümtaz böyle bir zat, herkesin takdir ettiği bir zat hakkında naseza, nabeca sözler sarf ediyorlar. Ölçü yok, kıstas yok, saygı hissi yok, terbiye hissi yok. Düpedüz bir küstahlık. Fakat o alanda sizin yapacağınız küstahlığın en küçüğü sizi dininizden eder, sizi Allah'tan uzaklaştırır. Burada yine antiparantez bir şey ifade etmek lazım. O dine canımız kurban olsun ki bizi hiçbir dinden etmiyor. Her dine karşı içimizde saygı uyarıyor. Öyle bir din ki bizi herkesle bütünleştiriyor. Kapılarımızı herkese açmamızı emrediyor. Ve herkese sadrımızı, sinemizi açıyoruz. Bu onlar böyle diş gösterip salya attıkları zaman bile biz nezahatimizden, nezaketimizden fedakarlıkta bulunmuyoruz. Hayır diyoruz. Bu dişin sıkılıp sabredilmesi gerekli olan bir husustur. Bu mevzuda o mukabeleyi bilmisil kafir olma demektir. Küfrü göze almadan bir insan onlara mukabelede bulunamaz diyoruz. Böyle bir zor durumumuz var. Bir diğer hususa şu, bazıları orada Müslümanların daha evvel başkalarının yaptıkları gibi Şuurluca böyle bir varlık göstermelerini hazmedemiyor. Temelde İslam'a karşı bir tavırları var. Kast sistemi var. Kendilerini âli görüyorlar. Bir de bunların arkasında tabii tahrike gelen insanlar var. Merkebin üzerinde bir Pierre Martin'le ayaklanan, ordular teşkil eden toplumlardır bunlar. Yine o yığınlardır. Her zaman kitle ruhaleti ile harekete geçebilecek saf yığınlardır. Dolayısıyla çok rahat tahrik edilebilir. Bir orada yenilerde böyle şuurluca oluşan İslami toplumdan rahatsızlar. Onlar ona entegrasyon filan diyorlar da hayır, bekledikleri o değildi. Çünkü ilk planda Avrupa'ya giden Müslümanlar, ister Mağrip ülkelerinden, Araplardan, isterse Türkiye'den giden insanlar işçi olarak gitmişlerdi. Bu aptal, bu cahil, bu üçüncü sınıf insanlar onların nazarında. Nasıl olsa asimile olacaklar bunlar. Bu nesil olmasa arkadan gelenler olacak. Bunlar cahil, onları da biz kendimize benzetiriz rahatlıkla. Fakat arzu ettikleri gibi olmadı. Onlar kendi aralarında orada organize oldular. İş sahibi oldular. Güçlendiler. Avrupa toplumu haline geldiler. Düşünün ki kıta Avrupa'sında on beş yirmi milyon Müslüman var yani. Türkler de bunların içinde. Diğer Avrupa kıtalarında kattığımız zaman otuz milyona yakın Müslüman var. Bu kocaman Avrupa'daki herhangi bir ülkeden çok büyük demektir. Bazılarından küçük olsa da büyük demektir. Bu nüfus onları korkutuyor. Bir de bazı Müslümanlar şuurluca, böyle ciddi nüfusa prim veriyorlar. Bazı yerlerde Rumların yaptığı gibi, Yahudilerin yaptıkları gibi bir çocuğunuz olursa şu prim, iki tane olursa şu, üç tane olursa şu, dört tane olursa şu, beş tane olursa on tane bile olabilir. Onun mükafatı daha büyük. Belki ellerinden gelse on çocuk doğuran insanı doğrudan doğruya sorgusuz, sualsız, kabirsiz, mizansız, sırasız cennete koyacağız diyebilirler yani ellerinde ise diyebilirler. E bazı Müslümanlar bu mülahazaya uyanmışlarsa şayet bu orada ciddi endişe uyarır. Sosyal coğrafya değişiyor demektir, farklılaşıyor yani orada farklı renkler oluşuyor. Siz orada ne kadar o kültür içinde yetişseniz de fakat yine kendi kültürünüze bir kısım izlerle orada mevcudiyetinizi devam ettiriyorsunuz. Onlar entegrasyon diyorlar da değil. Esas bekledikleri şey asimilasyon. Tamamen orada eriyip gideceksiniz. İşte onlardan bir toplum haline geleceksiniz. Onların değerlerini kabul edeceksiniz. Çirkin bir şey daha yakın tarihte ortaya atıldı. Bunlar rastlantıya şeyler değildir. O da vicdan testi meselesi vardı. Değer denir mi onlara da? Yoksa bu değerlerden mahrumiyet midir? Bir değer yoksunluğu mudur? Nedir? Mesela bohemlik mevzuunda tepkiniz ne olur?
Bağışlayın, Don Juan gibi bir adam yani. Siz buna nasıl bakarsınız? E daha çirkin şey var yani. Sodom Godum halkının tavrı filan, bunu nasıl karşılarsınız? Böyle açık müstehcenliği nasıl karşılarsınız? Falan nasıl karşılarsınız, filan nasıl karşılarsınız? Batılı tasvir, safi zihinler idlal, ben de uzak duruyorum ondan. Şimdi bunlar çok çirkin şeylerdir aslında. Ben kendi değerler manzumeme saygılı hareket ediyorum. Ve benim için hayat çerçevesidir o. Ve ben onun içinde yaşıyorum. Sen beni test edeceksin bununla. Vicdan testi diyeceksin. Bütün olumsuz, bağışlayın, hayvani şeyler, hayvaniyet ve cismaniyete ait şeyler. Ben kalp ve ruh hayatı arıyorum. Ona sıçramak istiyorum. Sen beni bohemliğe çağırıyorsun, cismaniyete çağırıyorsun, test ediyorsun. Sen bu imtihandan geçersen şayet Avrupa toplum içinde yaşam hakkını elde ediyorsun. Yoksa nasıl Türkiye'de işte bazı kimseler fişleniyor. Aynen fişleneceksiniz. Siz tepkili insanlarsınız. Sizin bir yönüyle kendi kültürünüzle bağlı hassasiyetiniz, sinir sisteminiz değil hassasiyetiniz, bunlar felç edilecek. Siz hiçbir şeye tepki vermeyeceksiniz. Sinir sistemi ölmüş bir insan gibi iğne sokacaklar, çuvalda sokacaklar, tepki vermeyeceksiniz. Öyle olmanızı istiyorlar. Şimdi oradaki Müslüman nüfusuna karşı bunlar esas ciddi bir tepki oluşturmanın ifadesidir. Bu tarafı tahrik etmek için, provoka etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve bunlar öyle meseleler ki insanın provoka olmaması da çok zor. Dişini sıkıp insanın sabretmesi çok zordur. Kalkar giderler bir yerde, Fransa'nın büyük elçiliğine, yok bilmem Danimarka'nın büyük elçiliğine bir şey yaparlar. O bizim adımıza çok çirkindir. Bunlar tasvip etmek mümkün değildir. Arz ettiğim gibi el alem kendince mubah saydığı şeyleri kullanıyor. Fakat senin dinin, senin kültürün, senin geçmişin onlara cevaz vermiyor. Hayır, yasak diyor. Sen benden ayrılmış olursun. Sen dininden ayrılmış olursun. Sen o millet ruhundan ayrılmış olursun. Öyle bir tepki veremezsin. Senin tepkin medenice olması lazım, kibarca olması lazım. Senin başının bağlı bulunduğu kurallara uygun olması lazım. Onlar böyle yapmakla esas tahrik ediyorlar. Mukabil bir hareket oluşsun orada. Kim bilir belki de tecrit yapacaklar onlar yani. Ya soykırımına tabi tutacaklar veya sürüp çıkaracaklar, o ülkelerden sürüp çıkaracaklar. Diğer bir hususta zannediyorum, hani Avrupa Birliği en azından bu adamlar bir yola girdiler. Bir vetire başladı. Bu devam edecek. Devam ettiği sürece de Türkiye'de cebri, lütfi bir kısım iyi şeyler oluyor. Yani onlar dayatıyorlar, bizde iyi şeyler oluyor. Bu devam ediyor.
Aslında bizim Avrupa Birliği'ne girmemizi istemeyen dünya kadar insan var. İdarecilere kadar yükselen insanlara bakınca tabanda daha çoktur o. O saf halk içinde daha çoktur. Bu açıdan istemeyenler zannediyorum biz de buna mukabelede bulunalım. Sert bir mukabelede bulunalım. Sonra onlar Kopenhag kriterleri desinler, işte bilmem Strasbourg nesi desinler, Lahey bilmem nesi desinler, uluslararası hukuk desinler, desinler bunları ve siz Avrupa Birliği'ne girmeye ehliyetiniz yok filan desinler, ehil olmayan insanlarsınız desinler. Bizi yanlış harekete sevk etsinler, mukabeleyi bilmişse sevk etsinler. Bir de meselenin böyle bir yanı olabilir. Çok temkinli davranmak lazım, dikkatli davranmak lazım. Toplumca esasen ister devlet adamları, isterse halk, kitleler bu türlü şeylerde heyecana kapılıp yanlış şey yapmamak lazım. Bir, İslam'ın çehresini karartırız. İki, başlamış olan bir süreç var, onu baltalamış oluruz. Üç, bazı bizim yanımızda olması, bizi tutabilecek milletler, devletler vardır. Böyle kabaca tavırlardan, davranışlardan dolayı onları da kendimizden uzaklaştırmış oluruz. Yani bir Hindistan size omuz verecekse, bir Çin size omuz verecekse, bir Rusya size omuz verecekse, daha başkaları Uzak Doğu'da size omuz vereceklerse, o tavırlarınızdan ötürü onları da uzaklaştırmış olursunuz. En kritik anlarda dahi böyle damarımıza dokundu, hemen orada heyecana kapılarak, hemen hislerimizle hareket ederek mantığı bir kenara koymamak lazım. En kritik anlarda dahi böyle teknik oyun oynayan, boks yapan, güreş tutan, bol oynayan insan gibi mantığımızı işletmemiz lazım. Muhakememizle hareket etmemiz lazım. İşte bu cümleden olarak meseleyi diplomasiye bırakmak daha uygun olur bence. Diğer taraftan da medyada daha yumuşak, daha usturuplu bir üslupla onlara bir şeyler anlatılabilir. Böyle kutsala tecavüze başladığınız zaman da hafizan Allah, kutsalınıza karşı insanlar içinde saygıyı yıkarsınız. Sizin kutsallarınıza karşı saygıyı yıkarsınız. Bir şey demeseler bile, insanlar kendilerini tutsalar bile ne desem ne etsem diye mülahazasına sevk etmiş olursunuz. Temkinli olmak lazım o mevzuda. Şu arz ettiğim şeyleri belli ölçüde kompoze ederek anlatmak lazım. Yani yanlış bir yoldasınız, yanlış şeyler yapıyorsunuz. Bakın biz ne olursa olsun o Haçlı seferlerinin cereyan ettiği dönemde bile hep Hazreti Meryem dedik, aleyhisselam dedik, Hazreti İsa dedik, aleyhisselam dedik. Hep saygılarımızı ifade ettik. Çünkü saygı dinimizin gereğiydi. Biz kalkıp şimdiye kadar kimsenin putuysa putuna bir şey demedik esasen.
Yani onların Marküs'üne de bir şey demedik, Sartre'ına da bir şey demedik. Dedikse insaniyete saygı çerçevesi içinde sorguladık. Yani onun varoluş felsefesi çok ciddi bir varoluş felsefesi değil. Ondan evvel Hristiyanların içinde varoluşluk adına güzel şeyler yazan çizen olmuştu. Ama onu tasvip etmek mümkün değil. Bir kamu tasvip etmek mümkün değil. Çünkü insanları nihilizme çağırıyor, anarşiye çağırıyor. Tasvip etmek mümkün değil. Fakat durup dururken böyle insanları tahkir etmek, tezif etmek, yani sizin şu filozofunuz, sizin şu düşünürünüz beş para etmez, sizin şu büyük adamınız, sizin şu aziziniz beş para etmez falan demedik yani bunlara. Bunu Kur'an-ı Kerim gereği olarak Ebu Cehil'e, İkrime'nin yanında uygunsuz söz söyleyenlere karşı Efendimiz bazı ölmüş insanlara bir şeyler söylemek suretiyle hayatta olan insanları rencide etmeyin buyuruyor. Az buçuk bir irtibatı var onun, babası nihayet. Yani o kafire karşı bir tavrı vardır İkrime'nin. Tavrı olmasa o Yermük'te kahramanca savaşıp ölmez yani. Ve ölürken Siyer'in dediğine göre Efendimiz temessül ediyor. Orada diyor ki vazifemi yaptım mı diyor, ağlayarak vazifemi yaptım mı diyor. İşte bunun yanında babasına hakaret ederek onu rencide etmeyin diyor. Abdullah'ın yanında babası Abdullah İbni Selul için bir şey demiyor hiç. O çağırınca cenazesine bile iştirak ediyor. Allah onun cenazesini kılma diyor. Yaptığı şeyi yaptıktan sonra belli bir devreden sonra geriye dönüyor. Öylelerine karşı ve la tesubbüllezine yed'une min dunillahi feyesubbullaha bigayri ilm. Yani siz Lat'a, Üzza'ya, Menat'a, bilmem kime, hatta yani işte Buda'ya, Brahman'a diyelim, Konfüçyüs'e hakaretamiz bir şey söylerseniz kalkar peygamberinize bir şey söylerler sizin. Söverseniz söverler. Fakat sizin kültürünüz başkalarına tahkiri, tezifi, sövmeyi, saymayı men ettiğinden dolayı yapmazsınız bunu. Ama münferit böyle bazı şahıslar belki önemsiz görürsünüz. Onlar için bir şeyler dersiniz. Yine başkalarını tahrik edersiniz, harekete geçirirsiniz. Sizin değerlerinize sebbetmeye başlarlar. Ve yine buyuruyor ki Efendimiz, hiç kimse sakın zinhar annesine babasına sövmesin. Diyor ki sahabi, ya Resulallah, bir insan nasıl annesine babasına söver? Diyor siz birisinin annesine babasına söversiniz. O da sizin kalkar annenize babanıza söver. Tepki olsun diye. Dolayısıyla siz kendi annenize babanıza sövmüş olursunuz. Ne derseniz onu derler. O sözü siz annenize babanıza karşı kullanmış sayılırsınız. Allah indinde o duruma düşersiniz. Bakın sizin kültürünüz, kültür değerleriniz sizi bağlıyor. Belki hareket alanınızı daraltıyor. Dolayısıyla kuralsız oyun oynayanlara karşı da oyun oynamanız çok rahat değil. Mümkün değil yani. Belden aşağıya vurmayacaksın. Adam vuruyor, ayağınıza da vuruyor şimdi. Kaşına vurmayacaksın. Gözü, adam vuruyor yani.
E dolayısıyla onlarla o türlü oyunlarda ringe çıkmamak lazım. Oyun oynamaya kalkmamak lazım. Çünkü siz zarar edersiniz. Kendinize zarar verirsiniz. Annenize babanıza sövmeyin, sövdürmeyin. Başkalarının kutsalına sebbetmeyin, uygunsuz laf etmeyin. Onlar da kalkar kutsalınıza sebbederler. Dolayısıyla siz kutsalınıza sebbettirmiş olursunuz. Dinimiz bu terbiyeyi veriyor bize. Dininize karşı öyle bir şey karşısında sükût duramazsınız. Mutlaka bir şey yapmanız lazım. Bu yaptığınız şey o meseleyi savmaya nasıl olursa yeterli olur, nasıl olursa yetmez. Ona bakmak lazım bence. Tabiri diğerle o mevzuda netice almaya bakmak lazım. Meseleyi realitelere göre değerlendirmek lazım. Şimdi siz sövmeye karşı sövmeyle mukabele edeceksiniz. Bayrak yakmakla mukabelede bulunacaksınız. Hakarete hakaretle mukabelede bulunacaksınız. Problemi çözmez bu. Bu türlü tavırlar ve davranışlar karşı tarafta şiddeti biraz daha artırır. Hiddeti biraz daha artırır. Hatta onları haklı hale getirir. Demedik mi yani bu adamlar yumurtadan intila. En küçük meseleler karşısında hemen feveran ediyorlar. Şimdi akılsızlıklar karşısında dahi bence yine mantıklı hareket etmek lazım. Akla hareket etmek lazım. Acaba ne türlü argümanlar kullanmalıyız ki bunu savmalıyız? Hem Efendimiz'e karşı saygımızı, Kur'an'ımıza karşı saygımızı ifade etmeliyiz. Bir kere onların yaptığı o cinayet, o cürüm esas savulması, müdafaa edeceksin o mevzu. Savulması gerekli olan bir şeydir. Sizin ettiğiniz mukabele o cinsten bir şey olmuyor yani. Ve savmaya da yeterli olmuyor. Yani sen onun bayrağını yakacaksın da ne olacak? Bunlar hep deneniyor. Tam bir mukabelede olmuyor yani. Akıllıca bir mukabele olmuyor. Sadece işte kinini ortaya koyma, nefretini, gayzını ortaya koyma oluyor. Bu da karşı tarafta kini, nefreti ve gayzı daha da artırıyor. Bence medenice davranmak lazım. Onlar medenice davranmıyorlar. Fakat ruhu dil yılanı delikten çıkarır. Her şeye rağmen soğukkanlı meselelerinizden katiyen taviz vermeyeceksiniz. Fakat hep savma yolunu takip edeceksiniz. Yani bu mesele nasıl savulur? İtfe-i seyyiyete bil haseneti. Seyyiyeyi hasene ile savacaksınız. Mümince bir tavır ortaya koyacaksınız, sergileyeceksiniz. Bir de bütün dünya bizi seyrediyor. Şu anda bir oyun oynanıyor gibi bence. Biz oyunun kurallarına riayet etmeliyiz. Orada esbab açısından puan almalıyız. Dünya bize puan vermeli. Uluslararası muhakemede mesele muhakemeye getirildiğinde bize hak verilmeli orada.
Ve bunlar tavırlarını hiç değiştirmediler. Hep mantıklı hareket ettiler. Yakışıksız bir davranışa girmediler. Dedirtmeliyiz. Çünkü bize dokunuyorlar, biz öyle bir tepki veriyorsak başka bir yerde de yaparlar onu. Bizim zaafımız. Biz dışarıya vurdukça onlar bizi daha fazla tahrik ederler. Bizi sokağa dökerler. Bizi basbayağı insanlar haline getirirler. Maşeri vicdanda mahkum ederler bizi. Hakkımızdan gelirken de kimsenin yüreği sızlamaz. Bunlara dikkat etmek lazım yani. Makul değil o. Demek ki aklen tatmin olma değil, mantıken tatmin olma değil. Onlar hissen tatmin olamıyorlar. Asabiyet itibariyle tatmin olamıyorlar. Taassub itibariyle tatmin olamıyorlar. Akıllıca hareket etmek lazım.